Çocuklar yaş çimento gibidir. Üzerlerine ne düşse iz bırakır der Haim Ginott. Çocuklar üzerinde iyi izler bırakacağından emin olduğumuz siz değerli öğrencilerimiz, Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Bölümüne hoş geldiniz. Ben Çocuk Gelişimi Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Özlem İlker. Dilerseniz 2 yıl boyunca devam edeceğiniz Çocuk Gelişimi Programı'nı biraz daha yakından tanıyalım. Çocuk Gelişimi Programı 0-18 yaş arasında normal gelişim gösteren ve özel gereksinimli bireyleri desteklemek üzere hem çocuğa hem aileye hem de topluma hizmet sunan birimlerde ara eleman yetiştirmeyi hedefleyen bir programdır. Çocuk Gelişimi Programı'nda hem teorik hem de uygulamalı dersler aracılığıyla hepinizin iyi birer eğitimci olma yolunda geliştirmeye, desteklemeye çalışıyoruz. Bu bağlamda programımızda hem seçmeli hem de zorunlu dersler bulunmaktadır. Dersleriniz için MÜBİS üzerinden öğretim programınıza bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bazı zorunlu ve seçmeli dersleriniz mevcut 4 yarı yılda. Ayrıntılı bilgi için lütfen MÜBİS üzerinden öğretim programınızı inceleyin. Biliyorsunuz güz yarı yılı boyunca eğitimimizi çevrimiçi olarak sürdüreceğiz. Çevrimiçi eğitimde Blackboard Ultra sisteminden yararlanacağız. Blackboard Ultra sistemi 2 yıl boyunca aslında hem üniversite hem de bölüme ilişkin pek çok bilginin yer aldığı bir sistem. Gördüğünüz gibi etkinlik akışı, dersler, organizasyonlar ve takvim gibi pek çok bölümü bulunmakta. Bunun yanı sıra Blackboard'un ana sayfasına girdiğinizde kullanım kılavuzları mevcut. Buradan da daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Blackboard Ultra sistemi ile ilgili sizlere ayrı bir oryantasyon programı hazırlanmış durumdadır. Şu an size bir dersliğimizden sesleniyorum. Normal süreçte derslerimizi bu dersliklerimizde işliyoruz. Derslerin içeriği ve işlenişine göre Meslek Yüksekokulu dışında üniversitenin başka fakültelerinde bulunan dersliklerde, atölyelerde ya da amfilerde de dersleriniz yapılmaktadır. Her ne kadar güz yarı yılında çevrim içi olarak birlikte olsak da bahar yarı yılında yüz yüze dersliklerde bir araya gelmeyi umuyoruz. Çocuk Gelişimi Programı'ndan mezun olabilmeniz için öğretim programınızda yer alan tüm derslerden başarılı olmanız, bunun yanı sıra staj ve mesleki uygulamanızı tamamlamanız gerekmektedir. Mezun olduktan sonra resmi ve özel anaokullarında, ana sınıflarında, kreşlerde, gündüz bakım evlerinde çalışabilirsiniz. Bizler ön lisans programını tamamladıktan sonra lisans eğitiminize devam etmenizi dileriz. Bunun için dikey geçiş sınavına yani DGS sınavına girip özel eğitim öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, sosyal hizmet ya da çocuk gelişimi lisans programlarını tercih edebilirsiniz. Ön lisans programımızdan mezun olduktan sonra lisans eğitimini tamamlayan, hatta yüksek lisans eğitimine devam eden ya da tamamlayan öğrencilerimiz bulunmaktadır. Sizler de bu öğrencilerimiz içerisinde yer alabilirsiniz. Yıl içinde düzenlediğimiz seminerler, söyleşiler, alan gezileri ya da özel günlerle ilgili etkinlikler planlamaktayız. Bu etkinlikleri sizlerle birlikte de planlamak istiyoruz. Sizlerin de mezuniyet törenini görmek ümidiyle aramıza tekrar hoş geldiniz.